Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Merhaba değerli izleyiciler, hoş geldiniz. Herkese selamlar. Bugün arkadaşlar demir sülfat yapacağız. O için harcı hazırlayacağım. yüz milim distile su, altmış altı milim sülfürik asit. Şöyle göstereyim. İnşaat telleri var. İçine atacağım. Şunun gibi. Arkadaşlar herhangi bir demirden olur. Çok dikkat edin. Bakır karışık, alüminyum karışık, bilmem pirinç, nikel ya da herhangi bir başka metalden karış, karışık olmaması lazım. Saf demir olması lazım. Çok dikkat ediniz. O zaman başka iki şeye dönüşür. Bir de pas olmasın. Ona çok dikkat edin. Çünkü oksit var üstünde, görürsünüz kırmızı tozu. Zamanı gelince onu da gösteririm. Şimdi bunu arkadaşlar atamam şimdi burada. Çünkü reaksiyona girer. Su bilen sülfürik asit çok ürkütücü, boğucu şey çıkar, duman çıkar. Şimdi bunu ocağa koyacağım. Ondan sonra onu oraya dökeceğim. Isıtacağım, kaynatacağım. Ondan sonra filtreden geçireceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hidrojen gazının çıktığını görüyoruz. Bembeyaz. Şimdi rengi değişecek. Ateşe koydum sıcağı. Şimdi güzelce reaksiyona geçsin. Sonra bakacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şuna filtreden geçireceğim. Biraz soğusun. Ondan sonra. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi geçsin bu komple filtrede. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yüz otuz milim falan oldu. Şimdi bekleteceğim. Bunu donduracağım arkadaşlar. Kristala dönüştüreceğim. Kendisi tertemizdir. Behir biraz bulaşık. Yoksa kendisi güzel süzülmüştür filtrede.
Arkadaşlar hazırdır. Demir sülfat gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şimdi bunun sıvısını alacağım arkadaşlar. Ondan sonra biraz kurutacağım bunu. Ondan sonra bakacağız. Şimdi sıvısını alayım ben bunu. Kurutun arkadaşlar iyice. Ondan sonra renkine bakacağız. Nasılmış. Bir de arkadaşlar daha çökecek eğer beklerseniz böyle durumda. Ama ben beklemem. Vaktim yok ona. O yüzden hızlı bir şekilde size gösterip geçeceğim. Biraz da daha rengi koyumsu yeşile dönüşecek. Çünkü suyun renginden görebiliyoruz. Daha yeşil duruyor. Bu şeffaflaşana kadar beklerseniz daha da büyüyecek kristaller yukarı doğru çıkacak. Biraz kalacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz kuruttum. Büyük büyük kristaldir. Artık hazır altın çökertilebiliyor arkadaşlar. Tehlike sınıfı arkadaşlar üçüncü sınıftır demir sülfat. Yani zehir falan çıkmıyor. Sadece sülfürik asitte eritirken çok tehlikelidir. Çünkü hidrojen gazı çıkıyor. Hemen patlayabilir. Bir de arkadaşlar çok gördüm ben canlı canlı. Yani WhatsApp üzerinden falan. Sigara içiyorsunuz arkadaşlar. Allah korusun. Bir patlar var ya, hayatın son bulur. O yüzden kesinlikle hangi kimyasalda çalışırsanız çalışın, yanında sigara ya da ateş çıkabilen şey, onlardan uzak tutunuz. Bir de yaklaşmayın. Yoksa ciddi sonuçları vardır. Yapmak isteyen başarabiliyor mu bilmiyorum. Deneyebilir. Çıkarabilirler mi demir sülfatı evlerinde, onu da bilmiyorum. Arkadaşlar yaptığım kimyasallar hakkında herhangi bir şey sormayın. Her şeyi anlatıp anlatıp gidiyorum. Kesinlikle cevap vermem. U mudur? Bu mudur? Ne kadar doz koydun? Ne kadar aldın? Kaç gram çıktı? Tehlikesi nedir? Busu nedir? Öyle soruları cevaplamam. Zaten öyle bıktım ki özellikle demir sülfat hakkında. Beynimi patlattılar ya demir sülfat diye. Yo alıyoruz çökmüyor. Ya siz pis, pis olan şeyi alıyorsunuz. Çünkü her demir sülfat demir sülfat değildir. Ben onu gösteririm.
Nasıl olduğunu. Orijinaliyle yani piyasada satılığıyla ev, ev yapımının arasındaki farkı. Bu kadar da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine de biraz kurudu. Yani artık işleyebilir. Arkadaşlar kendinize dikkat edin kimyasallarla çalışırken. Bilmeyen insanlar yaklaşmasın, uzak dursun. Ondan kimse sorumlu değildir. Bilimli insanlar için kimya okumuş, bilmiş o insanlar, onlar da yine de onlar için de bilmiyorum. Yani bilmeden her şeye burun tukmak iyi bir şey değildir. Çünkü ciddi sonuçları vardır. Yani çok tehlikelidir. Bu kadar da arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar size bir şey söylemeyi ve göstermeyi unuttum. Tekrardan geldim. Bakın şu piyasada yani orijinal diye satılan demir sülfat bu. Çok biliyorsunuz. Ayırın. Şimdi arasındaki renk farkına bakın. Böyle olmayacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle pas renkte olmayacak arkadaşlar. O yüzden siz indiremiyorsunuz altını. Yani bu renkte olacak. Yani nikelin sıvısının renginde. Açık mavi. Eğer bu renkte demir sülfat görürseniz koyu mavi, o meyve sebzeler için o kalitede üretilmişti. Onlar da sizin işinize yaramaz. Kendiniz evinde yaparsanız çok da güzel olur. Şimdi Şimdi test edeceğiz arkadaşlar. Şunu ben bir kenara ayırayım. Şimdi şuna şundan demir sülfat alacağım.
Şurada düştü. Sıcak su ekliyorum. Gördünüz renkini. Daha önceki piyasada satılan renki nasıldı? Bunun renki. Ha, böyle olacak renk. Şimdi şurada bir nokta üç gram altın var. Yani gördüğünüz gibi. Normalde bu kırk milimdi. Üstüne ben distile su kattım. Şimdi bakacağız. Gördünüz mü? Her şeyin ispatıyla gösteriyorum arkadaşlar. Şuraya fıs fıs getirin. Biraz da su dökün. Yani laboratuvar üreten ya da kimyasal üreten fabrikler evde yapılacak kadar üretemezler maalesef. Şöyle göstereyim. Hiç gördünüz mü orijinal demir sülfatta şöyle folyo oluştuğunu? Gördünüz mü? Altın folyosu nasıl da oluyor. Bakın e- evde yapılmıştır hem dese. Orijinal, piyasadaki değil. Gördünüz. Sizin yani şüpheniz olmaması için şurada hepsini gözünüzün önünde gösterin. Şöyle de gösterin yakından. Gördünüz. Hemen indi. Kaynattığım zaman kocaman olur. Aynı hidrazin hidrattaki gibi. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ha, bu da kaldı. Şöyle şişeler var arkadaşlar bende. Hepsine ürettim kimyasallar, hepsini üzerine yazacağım şöyle. Numune numune alıp yani iki yüz tane kimyasal yapacağım. Her türlü çeşitli. Oksit, peroksit, dioksit ne varsa. Bu kalan da onlar şişelerin birisinden içeri atarım. Tekrar göstereyim.
Gördüğünüz gibi. Kaynattığımız zaman otomatikmen inir. Bir de arkadaşlar civa hakkında çok soran var. Yani bir ayın içinde on on beş kişi sordu. Kırmızı civa hakkında. Arkadaşlar kırmızı civa hakkında dünyada herhangi bir ispatı da yoktur onun. Bir de çok tehlikelidir. Bir de bir şey konuşurken yani ağzınızdan çıkan kelimelere çok dikkat edin. Çünkü çok tehlikelidir. Yani herhalde bunu hani birisi üzerinden birisiyle ulaşıyorlar bana. Kırmızı civa var mı? Satın alacağız diye. Arkadaşlar bu insanlar böyle konuşanlar çok şeydir. Yani ne olacağını bile tahmin edemezler. Gelip evinizden bile götürürler. Onu size sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Yani kırmızı civa, fransiyum, kaliforniyum, uranyum, pluton bunun gibi hakkında konuşmanızı istemiyorum daha doğrusu. O yüzden bu satın alacağım diyen insanlara bakmayın arkadaşlar. Bu insanlar dünyada herhalde yaşadık ömrünü çok fazla görüyorlar herhalde. Ya dünyada hiçbir yerde ispat edememiş kimse kırmızı civayı. İyodit kırmızı, kırmızı iyodit civa. Ondan sonra oksit iyodit var. Şey kırmızı civa. Yani farklı bölümler var. Onu kırmızı kırmızı boya yapılan e, toprakların içine karıştırıp e, geçirmeye çalışmışlardı. Yani iki bin sekiz olayına baktığınız zaman anlarsınız kırmızı civanı. Çok tehlikeli. Bu nükleer başlıklı bomba yapımında kullanılır. O yüzden bunun gibi ağzınızdan kesinlikle çıkmayın. Bir de yorum da yazmayın. Çünkü bilir sizin ne yazdığınızı. Google biliyor. O yüzden bir arkadaşımız da yazmış. Kesinlikle yorumunu silmesini tavsiye ederim. Benim için hiç problem değil. Sizin için, yazan adam için. Ya da alacağım, satılık var mı diyen insanlar için. Çok dikkat edin o yüzden. Kırmızı civa hakkında sorursanız kesinlikle kalbinizi kırarım. O yüzden kesinlikle cevaplamam. Ben öyle şeylerle uğraşmam. Ne olduğunu biliyor mu? Tabii biliyorum. Beni ilgilendirmiyor öyle şeyler. Kim ilgilense gitsin araştırsın. üç milyon dolardan bahsediyoruz ya. Yani üç milyon dolar duruyor o. Çok pahalı bir şeydi. Adam oturduk yerinde zengin olmaya çalışıyor. Maalesef amacına ulaşamaz da böyle insanlar hiçbir zaman. O yüzden dediğim gibi gördünüz hemen şuradan açılmaya başladı. Daha beş dakika oldu, çöküyor hemen hızlı bir şekilde. Bu kadar arkadaşlar. O yüzden bir şey yapırken, bir şey konuşurken Türkiye kurallarına uymaya çalışın. Yani Türkiye kurallarına aykırı değil mi? Böyle çok siz yorumda görmeyebilirsiniz. Telefonda arayanlar da çok olur. Özellikle kırmızı civa. Ya kimsiniz ya siz kırmızı civa satın alıp? Ya onu dünyada bulamıyor, bulunamıyor ya. Sinirleniyorum yani böyle insanlara. Ya daha sen alüminin içindekinin ne olduğunu bilmiyorsun ya. Alüminin kaç elektron, kaç proton olduğunu bilmiyorsun bu konuşan adamlar. Bir de civadan bahsediyor ya. Mesela da normal civa, şu anki gri civa piyasada satılan.
İşte termometrenin içindekiler mesela. Onun saf şuanı yüz gram falan al. Bu evinizde, daireniz içinde bir gramından dökülürse, bir de parçalanı gittiği zaman evinizi, dairesini komple parkesini, yani o dökülen odanın komple parkesini ya da laminatını sökmek zorunda kalırsın. Oradan çıkıp kaçmanıza çok az vaktiniz vardır. Çünkü temizlenecek orada. Yoksa siz yaşayamazsınız orada. Daha siz normal bir civanı e, şey yapamazsınız. Siz bakmayın adamların o sağda solda gösterdiğine. Al, adamlar eğlence video. O yüzden ben bazı kimyasalları gizliyim. Adamlar eğlence video dönüştürüyor. Öyle bir zararı gelir ki artık sizi hiçbir şey kurtaramaz. O yüzden bir şey kimyasalla alışveriş ya da böyle oynadığınız zaman çok dikkat edin. Bu kadar da arkadaşlar. Bunu göstermeme gerek yok zaten. Gördüğünüz gibi biliyorsunuz zaten. İspatladım. Şurada orijinal kendi yaptığımdır. Siz de yapabilirsiniz ama her şeye gördüğünüz gibi böyle. Nitratın yaptığını görüyorsunuz. Hayatta çıkmaz bu. Şimdi iyot bile çıkarmaya çalışacağız. Bakacağız. Yoksa bekleyeceğiz zamanı gelene kadar. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Herkese bol şanslar dilerim. Allah'a emanet olun. Bir dahaki seferde videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.